Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Merhaba arkadaşlar. Tekrar beraberiz uzun bir aranın ardından. Neden uzun bir ara? Hemen şöyle açıklayayım bunun nedenini. Çünkü şu anda çekimden fark ediyorsunuzdur. GoPro ile çekim yapıyorum ve bu GoPro'yu benim sevdiğim bir arkadaşım bana sağ olsun verdi. Dedi hani kardeşim sen madem böyle bir şey yapıyorsun daha kaliteli çekimler yap dedi. Ve ne yazık ki uzun bir süre ben bunun, ben bu GoPro'nun yaklaşık iki hafta kadar süre içerisinde mikrofon işini anca çözebildim. Nasıl anca çözebildim? Arkadaşlar bende üç dişli e, mikrofon vardı. üç dişli mikrofon bunu olmuyormuş. iki dişli mikrofon oluyormuş. Benim diğer YouTube kanalımın yayınlarında kullandığım bir başka mikrofonu ancak bugün deneme şansım oldu ve fark ettim ki ses alıyor. Madem ses alıyor dedim, ben de hemen ne yapayım? Video çekimine başlayayım. Evet arkadaşlar, Kuba Space elli lastik. Ya lastiği ile alakalı motosikletin ben problem yaşadım ve baktım. Doğal olarak ne yaptım? YouTube'dan baktım, dedim ki bu Kuba Space ellinin lastiğiyle alakalı bir tane bile video var mı? Sonuç yok. Neden yok? Olması lazım ama yok. E, o kadar çok alıyorsunuz, bu motoru kullanıyorsunuz. Bu motosikletin bu fabrika çıkışlı lastiği hakkında neden hiçbir bilgi içeren bir video yok? Sonra dedim ki ben bu ihtiyacı bir hemen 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 karşılamalıyım ve şu an itibariyle Kuba Space ellinin fabrika çıkışlı lastiklerinin ne durumda olduğu konusunda size bilgi vereceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yağmur yağdı. Yok çimler sulanmış, yerde ıslaklık var. Aman aman aman. Bu motorla bakın tekrar söylüyorum. Fabrika çıkışlı lastiğiyle bu motorun bırakın yağmurda kullanmayı, su birikintisi olan yolda dahi kullanmayın arkadaşlar. Çünkü çünkü eğer kullanırsanız ne güzel namaz kılıyorlar. Bu namaz büyük ihtimalle sizin cenaze namazınız da olabilir. Bunu söyleyeyim. Yani demek istediğim şu. Ben bunu deneyerek öğrendim. Ufak bir su birikintisi, yağmur falan yağmadı. Malum daha yaz ayındayız. Bu su birikintisi neyden kaynaklanan bir su birikintisi? Yoldaki ağaçlık alanların sulanmasından kaynaklanan su birikintisi ve ve benim hızım on beş kilometre civarı arkadaşlar. on beş kilometre civarı olan bir motorda kilometre hızla yol alırken bu şerefsiz gibi böyle yırtık dondan çıkar gibi çıkıyorlar. on beş kilometre hızla yol alırken ne yazık ki Ben rampada olduğum için, dik rampadan aşağı indiğim için frenleme ihtiyacı duyduğumda kaydım. Yani on beş kilometre ile normal bir şekilde kaydım. Ben dedim sıkıntı yok. En fazla ne olacak? Zaten yavaşım. Yerde sürüklenirim. Eğer kendimi atmasaydım yere gideceğim nokta E beş olacaktı. E beş yan yol ki bu büyük bir tehlike oluşturacaktı. Yani eğer siz bu su birikintisine elli ile altmış ile yetmiş ile ulan rampa aşağı gidiyorum iyice gaz açayım yetmiş beşe çıkayım dedikten sonra çıkıp o su birikintisine denk gelip frene bastığınız zaman geleceğiniz yeri ben size hemen tarif edeyim. Tahtalıköy Mezarlığı arkadaşlar. Bunla, bu nedenden dolayı da kesinlikle ama kesinlikle motorunuzun ne yapıyorsunuz? Lastiğini değiştiriyorsunuz. Kuba Space ellinin lastiklerine sakın ama sakın ıslak zeminde güvenmiyorsunuz fabrika lastiklerine. Muhtemel bir şekilde hemen eğer yaz ayındaysınız iki üç ay kullanın. O iki üç ay süre zarfından sonra hemen gidin motorunuzun lastiğini değiştirin. Değiştirmeniz şart. Yoksa dediğim gibi hiç umulmadık şeyler başınıza gelebilir. Maazallah bu gibi şeylerin de başınıza gelmemesi için oldukça dikkat etmeniz lazım. Hava basınçlarına da dikkat edin. Ben mesela üstünde yazıyor lan otuz iki otuz otuz iki basayım dedim, demez olaydım. Çünkü otuz iki yazması lastiğinizin üzerinde o lastiğe basılacak olan son P S I de-, değerini gösteriyor. Ne yapın? Benim yaptığım gibi yapın. yirmi sekiz veya yirmi dokuz öne, otuz ila otuz bir bile basmayın bence. otuza arkaya basın eğer hafifseniz. Ağırsanız dediğiniz gibi. Eğer otuza otuz iki basabilirsiniz belki ama ben dediğim gibi önde yirmi sekiz yirmi dokuzu, arkadaysa otuzu tavsiye ediyorum. Yoksa Red Bull kanatlandırıyor ama şuna eminim Kuba Space elli daha iyi kanatlandırıyor arkadaşlar. Bu bilgilendirmeyi size yapmış olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.